Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cydia'yı yani Jailbreak'i bilgisayara ihtiyacınız olmadan nasıl silebileceğinizi göstereceğim. Bunun için gerekli olan tweak önceden Cydia Impactor'dı. Daha sonrasında bu tweak'in ismi değişti. Cydia Eraser oldu. Cydia'dan girip Cydia Eraser adlı tweak'i aratıyoruz ve Cydia Eraser tweak'ine ulaşıyoruz. Bulduktan sonra yüklüyoruz arkadaşlar. Yükledikten sonra bu tweak uygulama şeklinde geliyor, Eraser adı altında. Bu yükleme işlemini yaptıktan sonra uygulamaya girmeden önce arkadaşlar yapmamız gereken birkaç tane ayar var. Bu ayarlar öncelikle varsa cihazınızda bir parola ya da parmak izi, bunları kaldırmanız gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi iCloud'dan çıkış yapmanız gerekiyor ve iPhone'umu bulu kapatmanız gerekiyor haliyle. iCloud'dan çıkış yaptığınız zaman büyük ihtimal iPhone'umu bul kapanıyor zaten. Ama yine de siz önce iPhone'umu bulu kapatıp ondan sonra iCloud'dan çıkış yapın. Daha sonrasında en önemli şey bu sistem, yani bu kullanacağımız yöntem cihazınızı tamamen sıfırlıyor arkadaşlar. Bulunduğunuz iOS sürümünde restore işlemini yapıyor. Yani cihazınız tamamen sıfırlanıyor. Bu yüzden önce bu işlemlerin hiçbirini yapmadan önce yedek almanız gerekiyor. Bunu da iTunes üzerinden yapabilirsiniz. Cihazınızı bilgisayara bağlayıp bu bilgisayara yedekle seçeneğini tıkladığınız zaman cihazınız bilgisayarınıza yedeklenecektir. Bunu kesinlikle yapın çünkü bunun geri dönüşü yok arkadaşlar. Daha sonrasında bütün işlemleri yaptık. Kapatmamız gerekenleri kapattık. Yedeğimizi aldık. Daha sonra Eraser adlı uygulamaya giriyoruz. Uygulama çok basit. En altta kırmızı bir Eraser All Data on Jailbreak Device seçeneği var. Buna tıklıyoruz ve Erase All diyoruz. Yani hepsini sil. Cihazınız ne kadar doluysa bu işlem o kadar uzun sürecektir arkadaşlar. Çok az bir uygulamanız varsa çabucak sonuçlanacaktır ama eğer cihaz ağzına kadar doluysa tabiri caizse o zaman bu işlem biraz uzun sürecektir. Benim cihazım epey dolu. İsterseniz buradan bir bakalım ne kadar da biteceğine. Ben süreyi tutayım. Evet arkadaşlar, işlem tamamlandı. Yaklaşık 10 dakika sürdü. Yani 10 dakikadan biraz az. Gördüğünüz gibi sıfır iOS kurulumu gibi artık cihazımız sıfırlandığı için böyle bir ekran bizi karşılıyor. Yani kurulum ekranı karşılıyor ve sıfırdan bizim kurulum yapmamız gerekiyor. Bundan sonrası normal iOS kurulum işlemi. Daha sonrasında cihazınız açılacak ve sıfırlanmış olacak. Hiçbir veriniz olmayacak içinde. Videonun başında söylediğim gibi yedek aldıysanız ki alın. Yedeğinizi tekrardan bilgisayardan yükleyip cihazınızı jailbreaksiz bir şekilde kaldığınız yerden kullanmaya devam edebilirsiniz. Bu işlem bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu kapatmadan önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşçakalın.